Kaç yaşındasın ya?
16.
Sen Minecraft oynuyor musun?
Evet.
Senden bir yardım isteyebilir miyiz?
Ne gibi?
Ya bizim serverda, PvP serverda yani bizim değil aslında. Bebeler var. Biz de tim topluyoruz.
Aha.
Hilen yoksa hileni de verebiliriz ama bize yardım edeceksin. Bizim farklı bir hilemiz var aslında. Kesemiyorlar da sayıca fazlalar.
Aynen.
Ya tamam gelirim de sıkıntı yok da. Benlik sıkıntı yok, gelirim vallahi.
Tamam, birazdan gireceğiz. İstiyorsan sana hileyi de atabilirim. Ekran paylaşım özelliklerini gösterebilirim.
Ya şöyle, ben genellikle Lucid'i kullanıyorum, tamam mı? Kimisi kötü diyor, kimisi iyi diyor da zaten başka ile kullandığım yok. O yüzden.
O zaman o git de seni keserler.
Ha,
Ben sana ekran paylaşıp bir dakika Minecraft'tan dolayı kapatayım Minecraft'ı. Ekran paylaşıyorum. Kasıyor yoksa.
Aslında biz alıyoruz da yani şey sayıca fazlalar ya biz mesela onlar 8 kişi, biz 2 kişi dalıyoruz. Şey biz onları
ha,
Yetmiyor.
aynen yetmiyor. 2 kişi olmuyor yani.
Yani bizim şeyimiz yetmiyor. Mesela bak bir adamı kesiyorsun. Diğeri arkadan dolanıp kesiyor.
ha, anladım.
Lütf'te speed de vardı değil mi?
Aha,
İşte bak adam speed'i açıp geçiyor bizi. Tabii bizim speed daha iyi de. Birini keserken biri geçiyor arkadan şey yapıyor.
anladım. Ben de sunucu kalmadı, gittim bir tane Skyblock oynuyorum.
Hmm, anladım. Şimdi ben sana ekran paylaşıp Minecraft'ı kapattım. Hileyi göstereceğim. Özelliklerini göstereceğim. İstiyorsan ama bak söz ver çünkü bu hileyi kimseye atmıyoruz, sadece timdekilere. Sonra biz bir hile attık.
Tamam.
Bebeler gelip bizi kesmeye başladı. Yok artistik yapmaya başladı bizim hilemizde.
Atmam zaten bizim timdekilerden de çoğu kişi gitti.
Geldi mi?
Yani kimse yok yani. Ekran mı?
Aynen.
Yok. Yuvarlak dönüyor şu an. Gelir.
Ben de geldi aga.
Tam şeyde de gelir. Quester'da da gelir.
Geldi, tamam.
Bak şimdi görüyorsun değil mi? Ben sana şimdi şunların özelliklerini açıklayayım.
Tamam.
Şimdi bu duvarları görme işte bu şey. Sadece adamları görebiliyorsun. X-ray yok bunda.
Tamam.
Sonra sınırsız koşma, speed gibi bak buradan hızlı da ayarlanabiliyor.
Şey mi o? Böyle sprint mi?
Ama ya normal yürüyormuş gibi yemek falan inmiyor aşağı. Bunu açarsan yemek ihtiyacın kalmıyor.
Ha.
Bak şimdi bu hile yabancı siteden alındı, Türkçeleştirilmiş. Ultra kalp bu daha fazla dayanıyor. Otofarm çalışmıyor, hata veriyor. Ama yabancı serverlarda çalışıyor.
Auto farm işime yaramaz zaten.
AFK modu işte AFK kalan serverlarda atıyor ya, onun için.
Aha.
Suyun üzerinde normal koşuyor, yürüyor ama suyun üzerinde sınırsız koşma çalışmıyor.
Jesus.
Bu da item kopyalama. İtem kopyalama bazen çalışmıyor ama açıp kapatırsan hile çalışıyor. Neyi kopyalayamıyor? Şeyi kopyalamıyor. Mesela taşları falan kopyalayamıyor. Sadece diamond ve benzeri şeyleri kopyalıyor. İşte bu da ota saldı, bak şimdi. Bunu açıyorsun ya.
Evet.
Bunu ayarlıyorsun. Tamam mı? Bu bir kere ayarlandı. Sonra bunun tikine tıklıyorsun. Bunun da saldırısını ayarlıyorsun. Böyle.
Hı?
Yani bunu ayarlarsan kimse yanına yaklaşamaz. Yani o derece vuruyor. Bayağı bir iyi. Yani bunu aslında kimseye vermeyecektik. Uçmada X tuşuyla çalışıyor ama 7 saniyeden fazla, yani çok uçarsan oyundan atıyor. Skin değiştirme çalışmıyor. Menüsü açılmıyor. Otomatik build de menüsü açılmıyor. Şu server çökertme, bunların hepsini kapatman lazım.
Hı.
Sonra bunu en alt ayara getirmen lazım. Böyle yapınca server'a atabiliriz ama bize söz vermen lazım kimseye atmayacağına dair.
Tamam, söz veriyorum. Sıkıntı yok.
Tamam. Şimdi paylaşımı durduruyorum, sana direkt linkini atıyorum. Nasıl yapacağını da göstereceğim sana.
Tamam. Hangi sunucudasınız ki siz?
Birazdan atacağız sana IP'sini.
Tamam.
Ekran paylaşacaksın. Dosyayı sıkıştırılmış bir şekilde atıyorum. Dosya hafif bir şekilde gelecek zaten.
Tamam. Bekle. Tıkladım, açılıyor link.
Ekran paylaş nasıl olduğunu da göstereyim. Bu arada sen sövüşçü müsün?
Yok.
Ekran paylaş bu diğer hileler gibi değil yani, böyle Minecraft için atılmıyor.
Yüklenmedi daha. İndir diyorum. Heh, iniyor. Açayım ekranı.
Senin internet çok dandik değil mi?
Biraz öyle, evet.
Oğlum 54 megabaytlık sıkıştırılmış dosyayı indirirken bile sesin tuhaf gelmeye başladı.
İndi indi. Şu an indi.
Bir saniye, ekranın gelmedi, bekliyorum. Ama tabii önce bir şeyde bir şey yapıyorsan ekranı niye kapattın?
Kapandı, dur. Sayfa var. Şunu da kapa.
İlk Minecraft'ı kapatman lazım.
Kapattım.
Ha.
Google'da kapatayım. Tamam, şunu da kapa. Heh, şimdi açalım. Şuradan.
Abi ya.
Açtım.
Heh, tamam. Şimdi onu ne yapacaksın biliyor musun? Ona açıyorsun şimdi.
Evet.
Çalıştır de. Ekran geldi mi karşına?
Evet.
Ben de geldi. Şimdi, bunu tam ekran yap.
Tamam.
Abi sen ekran paylaşımın öyle bir donuyor ki bunu küçült ya. Ekran paylaşımın dondu. Bir daha paylaş, onu küçült.
Tamam.
Ekranı aç kapat bir daha, çok donuyor.
Tamam. Açtım.
Geliyor bir saniye.
Geldi.
Bende gelmedi, gelir birazdan.
Ben ayarlayayım istiyorsan.
Yok kanka bana bırak. Ya da sen ayarla ya, bende gelmedi ekran paylaşımı. Ya Dursun ya da bana da lazım oğlum. Senin bildiğin bir şey var. Heh geldi. Yapabilirsiniz şimdi. Bak şimdi. Mouse'u hareket ettir bakayım.
Tamam.
Tamam. Şimdi oradan uçmayı aktif et. Server çökertme, otomatik bir skin değiştirme, game mode yetkisi dışında hepsini aktif et. AFK modunu da aktif etme. AFK kalma yarıyor.
Tamam.
Sonra o şey sipergah var yani şu ölçek. Hile aktif etin üstündeki.
Evet.
Onu sona getir. Bu arada vurma açma, hani aç vurma kapama var ya, o X tuşuyla yapılıyor. Uçma da F tuşuyla yapılıyor, tamam mı?
Tamam.
Hileyi aktif et de. Eyvallah kardeşim. Tamam bas ona da. Eyvallah. Şimdi IP adresin de elimde. Onu da söyleyeyim. Sen Ataköy'de otur.
Evet.
IP adresin de elimde.
Nerede oturuyorum?
Ataköy.
Yo.
Tamam, ben şimdi onu bulurum. IP adresin bu senin. İnanmıyorsan bakabilirsin.
Yo yo, Ataköy'de oturmuyorum ben.
Tamam ama IP adresin bu senin. İnanmıyorsan bakabilirsin. Ben buradan IP sorgulamadan bulurum ben şimdi seni.
Bakayım.
Bilgisayarına trojan falan attık.
Ne?
Bilgisayarında trojan var şu anda. Format atarsın büyük ihtimalle.
Niye, ne oldu ki?
Ben seni şimdi, sen beni hatırladın mı kardeş?
Ben hayır.
Sen gelip bana Minecraft'ta küfür etmiştin ve ben seni orada kaç kere uyardım, dedim kardeşim yapma dedim.
Kimsin ki sen? Hatırlamadım.
Ben ismi vermeyeceğim sana. Benim bundan sonra cidden öyle bir sinir ettin ki benim. Şimdi ben senin işini halledeceğim. Bilgisayarında trojan var. Trojanın ne olduğunu biliyorsun. Keylogger ya da trojanın ne olduğunu biliyor musun?
Hayır.
Bütün bilgilerini ele geçiriyorlar. Araştırabilirsin Google'dan da. Ekran paylaşımını aç şimdi. Sen şu anda bunu troll falan mı sanıyorsun?
Yo.
Şu anda onlara tamam de. Zaten bunları kapatamazsın. Yarım saat uğraşırsın. Gördüm bak, karantinaya marantinaya alındı dedi ama şu anda bilgisayarına şey yapıyorum.
Ne?
Bilgilerini ele geçiriyorum.
Ekran paylaşımını aç.
Niye abi, yapma ya.
Nasıl yapma oğlum? Ekran paylaşımını aç. Yoksa bak Talha. Talha.
Efendim aga.
Şu DDoS Attacker'ı aç, ben sana IP'sini vereyim, ikimiz beraber senin bilgisayarına ekran paylaşır mısın?
Ben mi?
Yok şu Coaster.
Ha.
Yok abi yapma, gözünü seveyim ya.
Bak sana şunu söyleyeyim, çağrıdan çıkarsan beni kayla almadığını gösteririm. Kayla almadığını görürüm. Bu yüzden de bilgisayara maddi manevi zarar veririm. Bilgisayarın kaç paralık?
Ucuz ki yani fazla bir pahalı yok da para da yok.
Bilgisayar babam mı aldı sana?
Evet.
Şu ekran paylaşımını aç, yoksa cidden sinirlenmeye başlıyorum.
Abi ben bir şey yapmadım ya.
Şu ekran paylaşımını aç diyorum sana.
Abi ben bir şey yapmadım, gözünü seveyim ya.
Şu ekran paylaşımını kapatma bak, çok sinirleniyorum bu sefer. Bir şey yapmayacağım sana ama yaparım şimdi bak, ekran paylaşımını kapatırsın.
Abi yapma, gözünü seveyim ya.
Tamam, aç ekran paylaşımını.
Abi yapma ya.
Ekran paylaşımını aç oğlum.
Abi yapma, gözünü seveyim.
Şimdi şu anda Treasure Hack Team olarak senin videonu alıyoruz. Sana da kendimizi tanıtacağız. İlk kurbanımız sensin. Videoda kendini görürsün, tamam mı, kurbanımız olarak. Server kasalarını çökerteceğiz senin. Bilgisayarın kaç terabayt?
Bilmiyorum.
Kaç gigabayt hafıza alanı var?
Bir.
1 gigabayt mı?
Evet.
O zaman biz sana bir terabaytlık atarız. Terabaytın ne olduğunu biliyor musun?
Evet.
Ne peki?
1000 GB oluyor galiba. Öyle.
Tamam, biz sana 1000 gigabaytlık bir saldırı yaparız. Bilgisayarın dandik biz zaten. Uçar gider. Minecraft'ta kasıyor büyük ihtimalle, değil mi?
Evet.
Şimdi senin adresini de bulabilirim ben. Bir saniye, hemen adresini buluyorum. Programımı açıyorum. Sen şimdi orada bana niye küfür ettin?
Sen kimsin ki, ben bilmiyorum seni.
Sen İstanbul'da oturuyorsun değil mi?
Evet.
Bağcılar'da.
Hayır.
Anasını siktimin programı hata veriyor, neyse. Ama İstanbul'da oturuyorsun, buradan buluruz senin IP'ni, sıkıntı değil.
Tamam.
<coughs> Şimdi şu ekranını paylaşıyorsun, tamam mı?
Abi yapma zaten.
Oğlum sen ekran paylaşsan da paylaşmasan da ben bir şey yapabilirim, zaten bilgilerin elimde benim. Şu ekranı paylaşacağım mı yoksa ben şimdi buradan zorla bir şeyler mi yapayım? Ekranı zorla mı paylaştırayım?
Abi yapma, gözünü seveyim ya. Ne ben senin kim olduğunu bilmiyorum ki zaten.
Benim kim olduğumu zaten çok az kişi bilir. Biz şu anda sana kendimizi tanıtıyoruz. Timimiz var bizim, Treasure Hack Team diye. Yaklaşık ben şu anda 17 yaşındayım. 11 yaşında başladım bu işe. Şimdi ekranını paylaşacak mısın yoksa ben sana zorla paylaştırayım mı ekranı?
Yok abi paylaşma ya.
Lan ekranını paylaş dedim sana, bir şey yapmayacağım dedim ekran paylaşırsan.
Sana. Ne yaptım ben sana? Ne yaptım?
Sen bana küfür ettin. Şimdi baban senin maaşı ne kadar babanın?
Ne yapacağım?
Hayır soruyorum. Ben şimdi senin bu bilgisayarını yaksam şu anda babam bunu ödeyebilir mi?
Evet.
Sana yeni bilgisayar alabilir mi?
Hayır.
Neden alamaz?
Parası yok.
Ne yapar sana?
Bilmiyorum.
Babana desem baba ben Minecraft'ta küfür ettim. Benim bilgisayarımı çökerttiler desen. Baban sana ne yapar? Bir İnanmaz değil mi?
İnanmam.
Sıçar güzel ağzını, paramparça eder ağzını yüzünü.
Evet.
Şu anda senin bir büyüğün var mı evde?
Yok.
Oğlum senin bir büyüğün var büyük ihtimalle evde.
Vallahi yok.
Ekran paylaş şimdi.
Yok abi, paylaşmışsın.
Lan ekran paylaş diyorum sana.
Yok abi.
Paylaşmıyor musun?
Hayır.
Tamam bekle o zaman. Bekle bakalım sen şimdi.
<laughs> Neyse videoyu duraklatıyorum.
Yemin et.
<laughs> Yeminle uzakta gösteriyor.
Oğlum onu bilerek öyle almıştır o.
Yok lan çocuk cidden.
Altının sıçtı Batı.